Me. I hate everything about.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Uff Manyak kanalına hoş geldiniz. Ben Uff Manyak. Bugün sizlerle Minecraft'ta Sade Survival'da 4. bölümdeyiz. Ve bu bölümde tekim ve sizlerle birlikte hızlı fırın sistemi yapacağız. Yani otomatik fırın. Yani nasıl diyeyim, redstone'larla ile çalışan. Siz sadece fırına, yani chest'te ısıtacağınız eşyayı koyacaksınız ve kömürünüzü koyacaksınız. Isıtılmış bir şekilde ısıtıldığında size diğer chest'e koyuverecek. İstiyorsanız direkt geçelim. Ben video dışı redstone topladım biraz. Lazım oluyor çünkü. Videoda lazım olacak bize. Bir de ısıtılmış taşlarım vardı. Evet, burada. 4 tane redstone repeater'ımız lazım. Bir de bayağı bir demir lazım bize. Repeater yapmayı bilmeyen varsa bir tane redstone, 3 tane ısıtılmış taş ve 2 tane de redstone torch ile birlikte 4 tane repeater'ımız lazım. Düşünüyorum, bir tane redstone torch'umuz lazım. Fırın lazım bize bir tane. Fırını kırarım dışarıdan. Sonra demir lazım. Chest yapacağız. Bir de aynen. Odunum da yok değil mi benim? Çok güzel. Çok güzel. Hemen kırıp geleyim ben. Yani chest yapacağız, bunu yapacağız çünkü. O bir de ayrı chestler için de lazım. Şuradan bir 10-15 yani 20 tane yakın kırmak zorundayım. Hemen toplayayım ben hızlıca odunlarımı. Sonra direkt nasıl yapıldığına geçeyim. Lazım olan şeyler 5 tane huni, bir tane tuzaklı chest, 2 tane normal chest, bir tane fırın ve 3 tane bırakıcı herhalde sanırsam. Bırakıcı olması lazım. Evet, bırakıcı. Ben hemen toplayayım, kaç oldu bilmiyorum hiç. Yeter bu bize. Geçen bölüm ekmiştik bu ağaçları buraya. Bunlar büyüdü biraz oynarken video dışında. Hah, bir de şuradan bakayım bir şey var mı bunun için. Et varmış. Oo, bu arada zombiler açık değil, onu fark ettim. Ne yapmaya geldim ben buraya? Chest yapacaktım.
Şu 5 tane ile bir yapayım. 5 önemi. Sonra taş lazım bana. Nerede taşlarım? Hemen 3 tane de dropper. Aynen dropper. Ağzım bakayım. 3 tane dropper'ımız var. 4 tane repeater'ımız, bir tane torcumuz, 5 tane hunimiz, fırınımız ve triple chest, 2 tane chest ve normal tuzaklı chest. Bakayım nasıl yapıyorduk? Çok güzel soru. Ay işte. Burada. Aa, tahtamız yokmuş. Hemen şöyle yapayım. Geldi mi geldi. Aynen. Bir tane şey. İki tane de normal chest. O birini de birleştirecektik. Nerede? Tamam. Bizim için eşyalarımız şimdilik bu kadar. İstiyorsanız direkt geçeyim. Nereye yapayım diye düşünüyorum. Dışarıya mı yapayım? Hatta direkt şuraya yapalım. Yani yerin altına yapmayı düşünüyorum ben. Yani siz de böyle yapabilirsiniz. Biraz geniş bir alan kazmak gerekiyor. Hemen kazıyım. Yeterli olacağını sanıyorum burası bizim için. Olmadı kazarız. İlk olarak 3 tane dropper'ımızı eğilerek üst üste koyuyoruz. Ve bunların ikincisine bağlanacak şekilde, o madene çıkıyor taraf. İkincisine bağlanacak şekilde fırınımızı koyuyoruz. Sonra hunilerimizi alıyoruz. En alttaki dropper'ımıza bağlanacak şekilde ve fırının yan tarafına bağlıyoruz. Bir de fırının üst tarafından bağlayacağız ama onu üstten yaparım. Onun şimdi dur, şuraya birazcık daha kazmamız lazım. Tamam. Şimdi buraya bir tane şey blok, herhangi bir blok. Tam ikincisinin arka tarafına, yani fırının arka tarafına gelecek şekilde dropper'ımıza redstone torcumuzu koyuyoruz. İki tane redstone repeater'ımızı koyuyoruz. Burası böyle olacak. Da benim üzerimi kazmam lazım. Tamam. Buraya bir tane daha redstone repeater gelecek. Ve o nasıl yaptım ben onu bir anda?
Bir tane daha redstone repeater'ımızı buraya koyuyoruz. Ve fırının önüne bir tane blok koyuyoruz. Kapalı kalması gerekiyor. Ve en son olarak da bir tane ikinci dropper'ın önüne redstone koyuyoruz ve yani sistemimiz hazır şu anda. Ben fazla kazmışım hatta. Oraları kapatacağım ben. Evet, sistemimiz hazır şu anda. Bak, çalışıyor şu an. Direkt diğer iki huniyi nasıl koyacağımı göstereyim. Birini fırının üstüne bağlıyorum de diğerini de fırının sol tarafındaki huniye üzerine gelecek şekilde bağladım da ben fazla yapmışım huniyi. Boş yere demir kaybı yaşadık. Olsun, bir şey olmaz bizim için ve üstünü böyle kapatabilirsiniz. Şimdi iki tane normal chest'imizi en baştakine ve en sondakine koyuyoruz. Ortaya da tuzaklı chest. Bunun amacı yani iki tane normal chest yan yana geldiğinde birleştiği için araya tuzaklı chest koyduğumuzda birleşmiyor. Nasıl kullanıldığını göstereyim ben size. Hemen kömür alayım. Çok fazla gerek yok. Bir de buradan biraz demir külçesi alayım. Demir külçesi değil. Demir madeni. İlk olarak ısıtacağınız yani yakıtınızı koyuyorsunuz. Kömür, tahta gibi. Ve ikinci olarak da neyi ısıtmak istiyorsanız. Aynen. Biraz bekleyelim şimdi, orada ısınsın. O zaman da bakayım maden varsa aşağıda maden toplayabiliriz. Bu madeni işte geçen videonun sonunda bulmuştum. Hatta videonun sonuna ekledim orayı. Bakayım redstone sistemimiz olduysa. Evet. Dediğim gibi sistemimiz oldu. İlk olarak ısıtacağımız yakıtımız, kömürümüz yani. İkinci olarak da ısıttığımız eşya. Üçüncü olarak da ısıtılmış halde veriyor size. Yani bu fırınlar bir stack alıyor mesela. Yani işinize çok yarıyor. Koyuyorsunuz bir stack kömürünüzü. 5-6 stack şeyinizi koyuyorsunuz. Bir tane fırın ısıtıyor bunu yani siz boş yere yani nasıl diyeyim gelip değiştirmiyorsunuz üzerinden. Yani sizin işinize çok yarayabilir. Survival oynuyorsanız tabi. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve